Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar arkadaşlar. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız iyi seyirler. Sizlere leopar vatozların yaptığı harikaları göstereceğim. Videoları takip edenler bilir. Bu akvaryumlar bayağı kötü durumdaydı. Hiç balık yoktu içlerinde. Biraz da ilgisizlikten, güneşin bolca vurmasından sakal yosunu sarmıştı bütün camları ve akvaryum içine. Sakal yosunlarını Japonlarla hallettik. Tabii ki camda bu sefer de yosunlar kaldı. Önceki videolarda bahsetmiştim. Üçer tane leopar vatoz attım. Ve camların halini görüyorsunuz. Bir dip çekim yaptım. Şu bak üst taraftaki yosunlar su buharlaştığı için üst taraftaki yosunlar kaldı. Şimdi suyu tamamlayınca yosunları görüyorsunuz. Bütün cam bu şekildeydi. Ama leopar vatozlar şu anda şurada gördüğünüz gibi 3 tane. Ben bunları çok seviyorum. Birçok kimse hiç sevmiyor bu arkadaşlar ama ben bunların çok çok işe yaradığını biliyorum. Ve bunu da sizlere tekrar bir göstermek istedim. Camlar neredeyse pırıl pırıl. Birkaç güne daha ihtiyaçları var. Şurada da bir tanesi yatıyor. Harika çalışmışlar. Yaklaşık bir hafta içinde camları pırıl pırıl yaptılar bakın. Vallahi bütün akvaryumlar kendine geldi. Şimdi birkaç dip çekimi sonra tamamen akvaryumlar mükemmel hale gelecek. Biraz daha şurayı bitkilendirip biraz daha balık ekleyeceğim buraya. Planım şöyle, barp türlerinden düşünüyorum. Red Rosy Barb, Kiraz Barb, Odessa Barb gibi barblar koyacağım. Bir de birkaç tane moli atacağım. Moliler de çünkü çok güzel şeydir. Yosun yiyici, sakal yosun yiyici. Bu arada hepsinde birer tane caya var. Bunların da etkisi çok fazla tabii ki. Özellikle şu yukarıdaki caya şey olmuş. Aymonera. Sapsarı oluyor onlar. Rengi sarıya kaymış. Nerede ama şu anda göremiyorum. Şurada. Bakın rengi sarı. Attığımda aslında diğerleri gibiydi. Şu renkteydi. Sonradan renk değiştirmiş. Güzel olmuş. Dediğim gibi buraya bir 2-3 tane de mol atacağım. Moller de çok güzel yosun yerler. Yani akvaryumlar döngüsünü tamamlayacak. Buraya küçük Japonlarım çok azaldı, satıldı. Küçük Japonlar ekleyeceğim. Bu yukarıdakiler yeterli orası için. Onlar orada büyür gider. Burada zaten karidesler var. Moslar filan. Efsane oluyor burada.
Sarı ateş neon karidesler. Burada mavi melek karidesler. Burada Bloody Mary. Burada da siyah güller var da buradaki mos efsane coştuğu için pek karides görünmüyor. Ama direkt güneş ışığı aldığı için buradaki bitkiler kelimenin tam anlamıyla kuduruyor. Çok keyifli bitkiler. Şu bitki şu anda yok. Mor bir çiçek açıyor. Belirli aralıklarda mor çiçekleri oluyor. Enteresan bir şey yani. Şu mosu da göstereyim. Christmas moss. Şu da string moss sanırım. Yukarı yukarı uzuyor. Her akvaryumda farklı farklı mosslar var. Şunlar bu lepistes otu denen bitki. Yine burada farklı bir moss. Bunları ben hep birer parça birer parça arkadaşlardan denk geldikçe almıştım. Buraları da birer parça attım. Onlar da burada çok güzel gelişiyorlar. Yaklaşık bir yılı geçti. 1,5 yıla yaklaşıyor. Dediğim gibi biraz ilgisizlik. Çok fazla güneşin vurmasıyla bu akvaryumları bir şöyle istediğim seviyeye getirememiştim ama şimdi biraz ilgiyle birlikte ve gerekli balıkları ataraktan güzel bir hale geldi akvaryumlar. Şöyle bir dışarıdan çekelim. Bir vitrin akvaryumuna dönüşüyorlar. Burası biraz daha güzel bitkilendirdiğimiz zaman işlem tamamdır. Bugünkü videomuz da bu şekilde arkadaşlar. Bu leopar vatozun camları temizlemesini sizlere göstermek istedim. Dediğim gibi leopar vatozu genelde pek kimse sevmez. Hep yatıyor derler. İş yapmıyor derler. Ama bence leopar vatozlar her daim çok çalışkan balıklar. Onun da örneğini burada görmüş olduk. Bugünkü videom bu şekilde oldu arkadaşlar. Zaman ayırıp beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi hobiler.